Neden buraya geldik?
Hava almak için. Ben geliyorum buraya bazen. Niye geliyorum biliyor musun? Hayal kuruyorum. Öyle bakıyorum, hayal kuruyorum. Bazen bu arkadan koşanlar var ya, onların düştüğünü falan hayal ediyorum. Kaydıklarını, ayaklarını kırdıklarını falan hayal ediyorum.
Hayır, tabii ki öyle şeyler hayal etmiyorsun.
Ediyorum, ediyorum. Şeytanım ben.
Kötü insanlar kötü olduklarını söylemezler.
Senin de ağzın bayağı iyi laf yapıyor maşallah. İnsanlar iyi şeyler yaparlar. Ama çok kötü şeyler de yapabilirler. Hı? İnsanın içgüdüleri o kadar da masum olmuyor çoğu zaman. Hayat çok acımasız. Öyle değil mi?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
İyi. Ben de istemiyorum, harika. O zaman konuşmayalım. Hava alalım. Dediğim gibi.
Başıma gelen bu olay. Belki de yaşamam gerekiyordu. Bilmiyorum.
Kader. Öyle mi? Kader yani. Bu başına gelenler. Olmaz olsun böyle kader.
Belki de bir sınavdan geçiyorumdur. Olamaz mı?
Acı çekiyorsun.
Acı içindesin. Bu nasıl sınav böyle? Böyle sınav olur mu? Bak, upuzun bir hayat var önünde. Uçsuz bucaksız bir hayat. Daha çok gençsin. Ne yapacaksın? Nasıl atlatacaksın?
Bunları yaşamamın bir sebebi var. Bu acıyı çekmemin bir sebebi var. Bu acıyı çekmem gerekiyordu. Ben inançlı biriyim. Kadere inanıyorum. Bir gün herkes yaptıklarının hesabını verecek.
Yani sana bunu yapan canavar bir şekilde bir gün cezasını çekecek. Değil mi?
Öyle. Bunu bilmek bana huzur veriyor.
Peki şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi huzurlu musun?
Bak. Ben tecavüze uğradım. Sana ne oldu?
Bana bunu yapan kendini kötü hissediyor mudur?
Ne fark eder? Diyelim öyle. Sen daha mı iyi hissedeceksin kendini öyleyse?
Neden hep soruya soruyla karşılık veriyorsun cevap vermek yerine?
Çünkü bu sorduğum soruya verebileceğim cevap beni ilgilendirmiyor. O pisliğin ne hissettiği umurumda değil. Beni senin ne hissettiğini ilgilendiriyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Seninle bu odada kapalı kaldık. Neden ben? Hı?
Sen de yaralısın bence. Seni de incitmişler.
Doğruydu. Sana anlattığım hikaye doğruydu. Babaannem değildi sadece.
Kimdi?
Babam.
Artık başıma gelenleri sana anlatmak istiyorum.
Peki. Anlat. Dinliyorum.
Geçen sene görüştüğüm biri vardı. Bir süre sonra birbirimiz için uygun olmadığımızı anladım. Ve ilişkiyi bitirdim. Ama o mesajları kesmedi. Peşimi bırakmadı. Bir gün doğum gününde denk geldik. Tabii ben ona uzak davrandım. O gece işte
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.